Çağları aşan, kıtaları dolaşan bir mirastır ilim. Bu mirasın her bir parçası farklı bir medeniyetin, farklı bir alimin eserini taşır içerisinde. Yusuf Has Hacip, İbn Sina, Hacı Bektaş-ı Veli, Mevlana Celaleddin Rumi. Dünden bugüne ilmin göğü birbirinden kıymetli pek çok ismin yankısını taşır. Örnek yaşamları ve fikirleriyle hakikatin idrakini ve medeniyetin inşasını sağlayan bu isimler, İzmit Mehmet Akif Ersoy Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öncülüğünde gerçekleştirilen Uluslararası Etkin Yüzler, Sesim Çağımı Nasıl Aştı projesiyle genç kalemlerin satırları arasında yeniden seslenirler dünyaya.
Etkin Yüzler proje kitabımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda okuttuğu ders kitaplarında isimleri geçen 50 Müslüman alimimizin hayat hikayelerinden anlatmaktadır. Kitabımızda bu alimlerin hayatları, doğdukları yer, vefat ettikleri yer, işte hocaları, öğrencileri, ilim dünyasına katkıları, geleceğe etkileri gibi pek çok konu üzerinden işlenmektedir. Kitabımızın en önemli özelliği sade ve anlaşılır olmasıdır. Aynı zamanda kitabımız 50 Müslüman alimi tek bir kitapta topladığından dolayı bize vakit açısından çok büyük bir fayda sağlamaktadır.
Sesi Çağları Aşan Etkin Yüzler projemiz her şeyden önce gönüllülük esaslı oluşturulan bir proje ve projemizin asıl amacı gençlerimize İslam alimlerini tanıtmaktır. Ve bu kapsamda bir kitap oluşturuldu. Kitabımızda 50 tane değerli İslam alimimiz anlatılmakta. Benim görevim ise Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını ve ilim yolculuğunu yazmak.
Kitaba başladığımızda her alimin başında aslında bir anekdotla başlıyoruz. İlgi çekici ve o alimi anlatan kısa bir anekdotla başlıyoruz. Bu şekilde ilim adamlarından oluşuyor. Genelde onları anlatıyor.
Proje çevrim içi eğitim döneminde 10. sınıflara fıkıh dersinde ortaya çıktı diyebiliriz. Fıkıh dersinde mezhep imamlarının anlatıldığı bölüme geldiğimizde öğrencilerimize ders kitabı haricinde İslam alimleriyle alakalı anekdotlara yer verdim. Öğrencilerimizin bunu sevdiğini fark ettim, ilgilerinin arttığını fark ettim. Bir sonraki hafta için öğrencileri ödevlendirdim ve onlardan araştırma yapmalarını istedim. Bir sonraki hafta öğrenciler araştırma yapıp geldiler ve biz bir dersimizi alimlerle konuşarak onların anekdotlarından bahsederek geçirdik. Ve öğrencilerimizde şöyle bir fikir ortaya çıktı. Acaba dedik İslam alimleriyle alakalı Gençlerin daha rahat anlayabileceği, daha basit dilde, sade bir dilde bir çalışma olsa nasıl olurdu şeklinde bir görüş ortaya çıktı. İlk proje fikrinin bu derste ortaya çıktığını söyleyebiliriz.
Etkin Yüzler projemiz Türkiye çapında en başarılı projeler arasında birincilik ödülü aldı. Ve ödülümüz Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin tarafından takdim edildi. Ben de bu projede yer alan tüm öğrenciler adına ödülü teslim aldım. Böyle güzel bir projenin ödülünü almak beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü gerçekten bir kitap oluşturduk ve bu kitap aynı zamanda bir sadaka-i cariye ve benim için en büyük ödül de sanırım buydu. Bu topluma sağlanan yararın ömrüm boyunca sürecek olması.
İlim talipleri birbirlerinin adımlarını takip ederek o engin vahaya ulaşır. Genç zihinler asırlar önce ilmin köşe taşlarını dizmiş bu alimleri tek tek araştırır, hayat hikayelerini, ilim dünyasına katkılarını kayıt altına alır. Türkiye'nin 11 farklı ilinde bulunan 16 proje İmam Hatip Lisesi'nin öğrencilerinin bu kıymetli çalışması ve bu alanda yetkin akademisyen, sanatçı ve ilim erbaplarının rehberliği neticesinde sesi çağları aşan Etkin Yüzler eseri, kültür hazinemizdeki yerini alır.
Ülkemizin 11 farklı şehrinden 16 proje İmam Hatip okulumuzu projemize davet ettik. Onlar da bu projemize olumlu yanıt vererek çalışmamıza dahil oldular. Sonrasında Türkiye Maarif Vakfımız yoluyla bir okul Afganistan'dan, bir okul Moritanya'dan, bir okul da Makedonya'dan çalışmamıza ekleyerek 20 okulu burada bulmuş olduk. Sonrasında ülkemizin çeşitli şehirlerinde, çeşitli üniversitelerden ki başta Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültemiz olmak üzere 67 akademisyeni de projemize danışmanlık yapmak üzere davet ettik. Yine gönüllülük esasıyla. Bu davetimize de hocalarımız icabet ederek güzel bir yapı orada oluşturmuş olduk. Projemizin editörleri olarak Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Ahmet Ekşi hocamız ve ben editör olarak görev almış olduk. Projemizin genel koordinatörü olarak projemizin fikir sahibi Neslihan Gülçebi Hanım'ı belirledik ve görevlendirdik. Sonrasında da proje yürütme kurullarını oluşturduk ki bu yürütme kurullarını tüm okullar kendi iç dinamiklerine göre okul müdürü, koordinatör öğretmen ve öğrencilerden oluşacak şekilde oluşturdular ve bu şekilde yola çıkmış olduk. Görev dağılımlarımızı yaptık. En büyük fonksiyonumuz şu oldu özetle.
Burada 3 tane devlet var bu projede. Ülkemizden 11 şehir var. 20 okul var. Projede görev alan 194 öğrenci var. 160 öğretmen var. 67 akademisyen var. 7 kişiden oluşan minyatür sanatçılarımız var. Projemize destek veren vakıflar, dernekler, STK'lar var. Bu şekilde devam eden çalışma Aralık ayı 2022 yılı Aralık ayında nihayete ermiş oldu ve kitabımız basıldı.
Ben projenin bir taraftan yürütücülüğünü yaparken aynı zamanda projenin çıktısı olan Etkin Yüzler kitabının da editörlüğünü üstlenmiştim. Dolayısıyla edit yapmam gerekiyordu. Bütün metinleri işte baştan sona kadar tekrar okumak, orada varsa eksiklerimizi onları tespit etmek, onları tekrar geriye dönük olarak okullara bildirmek, hocalarımızdan destek almak suretiyle böyle bir yoğun çalışma içerisinde projeye desteğimizi verdik. Belirlediğimiz 50 tane Müslüman ilim insanının alanlarını tespit edip o alanlara göre ülkemizin çeşitli üniversitelerinden hocalarımızla irtibata geçmek suretiyle her bir öğrencimiz için bir akademisyen danışman olmak üzere danışmanlar belirledik. Ve belirledikten sonra da tabii yetmiyor. O danışmanla öğrencinin irtibatını sürekli canlı tutmak için de her daim bir iletişim halinde olduk.
İlk önce öğrencilerimiz araştırma yaptı. Kütüphanelere gidildi. Bu noktada İslam Kütüphanesi'ni de öğrencilerimiz sıklıkla ziyaret ettiler. Öğrenciler hazırladıkları metinleri daha sonrasında öğretmenlerine teslim ettiler. Öğretmen arkadaşlarımız bu metinler üzerinde düzeltmeleri yaptı. Yanlışlar varsa onları giderdi. Ekleme yapmaları gereken yerlere eklemelerini yaptılar ve bize gönderdiler metinleri mail olarak. Biz bu metinlerin akademik olarak kabul edilmesi adına bunları her bir akademisyen hocamıza gönderdik. Ve akademisyen hocalarımız bir rapor eşliğinde metinleri okudular, gerekli düzenlemeleri yaptılar ve bu yayımlanabilir belgesiyle birlikte bunu bize ilettiler. Bundan sonraki süreçte bizim projenin en önemli noktası öğrencilerle biz sürekli iletişim halindeydik ve öğrencilerimiz projede aktif rol aldılar. Öğrencilerimiz dediler ki hocam biz bu proje evet böyle kitap olarak basılacak ama biz içerisinde biraz görselliğin olmasını isteriz diye bir istekte bulundular. Biz de öğrencimizin Türk İslam sanatlarını tanıyabilmesi adına Gülser Hanım ve ekibiyle tanıştık. Onlara konuyu aktardık. Onlar da severek projede yer alacaklarını söylediler. Her bir alimin başında yer alan anekdota göre bir minyatür hazırlandı ve bu şekilde kitabımızın görsel kısmı da oluşmuş oldu.
Tabii minyatür sanatında konusu itibariyle biz hep 1000 yıllık kadim eserler üzerinden gideriz ve bu projenin adındaki etkin yüzlerde bu tarihsel geçmişinden dolayı bizim kişi bazında bilgimiz vardı. Tek tek kişileri araştırıp nasıl daha isabetli bir yansıtma yapabiliriz diye eskizler çıkardık. Projeyi yürüten arkadaşlarla istişaresini yaptık, hocalarımızla. Onların bu eskizler ve bizim tasarımlarımız üzerinde kendilerinin önerilerine göre yeni değişikliklerle uygulamaya başladık.
Alimler hem yaşadıkları çağın hem de yüzyıllar sonrasının hiç sönmeyen kandilleridir. Uluslararası Etkin Yüzler, Sesim Çağımı Nasıl Aştı projesinde öğrenciler 50 Müslüman ilim insanının biyografisini hazırlarken, bu isimlerin öncülüğünde ilim talibinin hayatı boyunca karşılaştığı sıkıntıları, hakikate ulaşmak için takip edilmesi gereken yolu da öğrenir. Öğrenciler bir ilim adamının hayatını detaylıca incelerken, kendi hayatlarına dair sorulara da cevap bulur.
Projenin içinde yer alan öğrenciler olarak öncelikle kendi maneviyatımızı besleyip bu konudaki ilgi ve merakımızı gidermeliydik. Bu kapsamda değerli eğitimcilerimiz ve yazarlarımız tarafından online bir şekilde eğitimler gerçekleştirildi. Ve tüm öğrenciler de, projede yer alan tüm öğrenciler de bu eğitimlere, söyleşilere ve kitap tahlillerine katıldı. Ve şahsım adına bu eğitimlerin bana birçok farklı bakış açısı kazandırdığına ve bilgi donanım açısından da oldukça geliştirdiğine inanıyorum.
Ben bu projeye hazırlık sınıfında girdim. Sonrasında diksiyon eğitimi aldık. Bunun yanında çeşitli kitaplar okuduk. Ve bu kitapları okurken üzerinde tefekkür edebilme imkanı bulmak, tahlillerini yaparak üzerinde konuşmak, tartışmak bana çok katkıda bulunmuştu. Aynı zamanda bu projeyle aslında gerçekten örnek alabileceğimiz Müslüman şahsiyetler olduğunu görmüş oldum. Tekrardan hatırlamış oldum. Ve bunun için, onların yolunda olmak için yeterince çabalıyor muyuz? Bunu da sorgulattı bana. Çabalamak, çalışmak, aynı zamanda genç yaşlarımızı dolu dolu geçirmemiz gerektiğini bana tekrar hatırlatan bir proje oldu.
Ben Arapça hazırlık sınıfını bitirdikten sonra projenin Arapça bölümüne dahil oldum. Böylelikle de hem Arapça metin yazmam hem de konuşma yeteneğim gelişmiş oldu. Projenin dil olarak bana katkısı bu yönde oldu. Diğer türlü projemiz bildiğiniz üzere çok kapsamlı ve yüzlerce kişiden oluşan bir proje. Böylelikle de Birçok kişiyle böyle büyük bir projeye girişmek, istikrarlı bir biçimde devam ettirmek, büyük bir azimle de projeyi bitirmek, sona erişmek bana büyük bir takım çalışma ruhunu verdi. Aynı zamanda az önce de dediğim gibi birçok insanla tanışma, onların kültürleriyle de tanışma imkanına sahip oldum. Böylelikle de aslında ne kadar dışarıdan farklı gözüksek de, farklı giyinsek, farklı konuşsak da özümüzde bir olduğumuzu fark ettim. Bu da bende milli benlik algısının gelişmesine sebep oldu. Aynı zamanda da işte kitabın basım sürecinde, yazım sürecinde yaptığımız kitap tahlilleri, hocalarla, akademisyenlerle olan sohbetlerimiz bende akademik ve genel kültür açısından bilgi birikimine sebep olduğu gibi aynı zamanda da gelecekte nasıl bir problemle karşılaşırsam nasıl bir çözüm bulabileceğime yönelik örnek şahsiyetlerle tanışmama da sebep oldu diyebilirim.
Bizim buradaki amacımız öğrencinin süreci kavramasıydı. Bir şey nasıl araştırılır, nasıl görülür veya nasıl yardım istenilir? Bilmediğim bir konuda başka birisinden yardım istemenin yol ve yöntemlerini öğrencilerimiz öğrendiler.